Amin. Amin. Elhamdülillah. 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 Ed'amena ve fekana ve cealna minel müslimin. Nimeti celilullah. Bereketi halilullah. Şefaat senden ya Resulallah. Devamı devlet. Nasibi cennet. Ölenlere rahmet. Geride kalanlara sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve la tengus. Nimeten kesireten. Ve bu sofraların hazırlanmasına emeği geçenlerin her birinin ruhlarına, geçmişlerine rahmet, sofralarına bereket ve afiyet, evlatlarına ihlas, sağlık, huzur ve daim yuvalarına huzur, rahmet. Amin, amin, amin. Taha ve Yasin. Bi hürmetil Fatiha.